Arkadaşlar merhaba, Yavuz gel. Arkadaşlar bugün kendimizi tanıtacağız. Yavuz artık bizim videomuzda hep olacak. Mesela e, her videomuzda oluyor çünkü. Yavuz e, benim YouTuber arkadaşım. Ama onun hesabı yok. Ona da yani onun için de on like atın. Şimdi biz Yavuz kendini tanıta bakalım.
Benim adım Yavuz, soyadım Yalçın. Galatasaraylıyım. Sizden on bin like istiyorum. Arkadaşıma geçelim.
Arkadaşlar benim adım Yusuf Mert. Soyadım da Yalçın. Ee, Beşiktaşlıyım. Ee, o benim aslında kardeşim olur. O arkadaşım dedi yanlışlıkla. O yani ben ben de bisiklet sürmeyi severim mesela. Futbol oynamayı fazla sevmem. Arkadaşlar e, her videomuza like atarsanız çok sevinirim. Abone de olun. E, bildirim açın. Zaten bildirim açınca size şey gelecek. E, videomuzu attığımız için ondan işte bildirim gelir. Siz de izlersiniz. Bu bu video bu, bu videoyu so, e, bitirelim arkadaşlar. E, öbür videomuzda görüşürüz.